Protestoda neyi protesto ettiğimizi de açıkça ortaya koyalım. Şimdi bu e, P K K kısaltma adlı terör örgütünün açılımı e, biliyorsunuz Kürdistan İşçi Partisi'dir. Ancak tabii bizim burada vurgulamak istediğimiz şey bir ırkçılık değil. E, bu isimde de e, bir ırkçılık maskesi var. Bir e, başka bir ırk maskesi var. Amaçları e, Kürtler vesaire falan değil yani. Onu konuşmamda değineceğim. Şimdi bu örgüt bin dokuz yüz seksen dört yılında niyetleri, amaçları, kullandıkları taktikleri e, yayınlayan bir manifestoyla ortaya çıktı. Ve e, tabii bu örgüt seksen üç Temmuz ayından itibaren Kuzey Irak'a yerleştirildi. Mesut Barzani tarafından Filistin, Güney Lübnan ve Suriye'nin buraya bitişik bölgelerinde siyasi ve e, askeri eğitimlerini aldılar.
Tamam, beklesinler.
Tamam tamam konuşma yapıyorum.
Konuşma bitsin.
İlk eylemlerini on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört yılında Şemdinli Eruh e, baskınıyla yaptılar. İlk şehidimizi de bin dokuz yüz seksen dört otuz Ağustos Hakkari Yüksekova'da e, altmış üç doğumlu Adnan Şen e, oldu. Ve sonraki e, etkinliklerini biliyorsunuz. Silahlı çatışmalar, baskınlar, askerimize, polisimize, sivil halka, o yörenin e, halkına e, herhangi bir etnik ayrım yapmadan ve e, esas gücünü dağlardan alan e, bu örgüt tabii iki bin, şu anda şehirlere de yayılmış durumda. iki bin on beş yılında e, çok acı şeyler yapıyorlar. Şehirlerde bile, Ege Üniversitesi'nde bile e, Fırat Çakıroğlu'nu öldürdüler geçen. E, ve Dağlıca olayı var. Hepimizin yüreğini yakan. Şimdi bu ülkenin, e, bu düzeltiyorum, bu örgütün e, gü-, gücünü dağlardan alıyor ancak siyasi e, partileri de olmuştur her zaman. Ve bu partiler e, doksan dokuzda yakalanan liderleri Abdullah Öcalan'ın serbestliği için, e, özerklik için ve bizim anayasamızdan Türklüğün çıkartılması için e, siyasi mücadele vermekteler. Şimdi e, bu manifestolarından birkaç kesit okuyayım. Daha net ortaya çıkacak her şey. Bakın burada diyorlar ki gerilla Botan bölgesine Hakkari, yani burası Hakkari Şırnak oluyor. Oturduktan sonra burada kızıl bölge doğacaktır. Bu ne anlama gelir? Her şeyden önce köyler düşürülecektir. Bir başka kesit, Türk burjuvazisi kurduğu Cumhuriyet Ordusu ile bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz kırk yılları arasında Kürdistan'ın güçlü bir askeri işgal hareketine girişmiştir. Başka bir kesit, e, Kürt halkına yönelik de tehdit var burada. E, dikkatinize sunarım. Türk olmayı sınıf çıkarına daha uygun bulan Türkleşmiş hain Kürtlerden oluşmuş bir tabaka. E, bu tabaka Türk burjuvazisinin Kürdistan'daki en önemli sosyal dayanağıdır. Kürdistan Kurtuluş Hareketi bu tabakayı tamamen ortadan kaldıracaktır. Her şey açık net. Köylülere, e, orada yaşayan, e, halka, Kürt, Türk, etnik grubu ne olursa olsun herkese çok büyük bir tehdit var burada. Türkleri yok etme tehdidi var. Sömürgeci suçlaması var bize karşı.
Tabii yaşam tarzları e, az önce de şahit olduk. Her türlü e, saygıdan, ahlaktan, onurdan uzak bir feodal bir yaşam tarzları var. Ve e, bu tabii ki Kürt insanların hakları vesaire bunlar onlar için sadece bir maske. E, onlarla hiçbir ilgileri yok. Sadece
Kalan da devam ediyor.
Gayrı anlatılmaz bu savaş bence. Dağ taş konuşmuştu kendi dilince. Hücum diye bir ses duydum ilk önce. Sonra Allah Allah dedi Mehmet'im. Gayrı anlatılmaz bu savaş bence. Dağ taş konuşmuştu kendi dilince. Hücum diye bir ses duydum ilk önce. Sonra Allah Allah dedi Mehmet'im. Ne ana ne sıla ne yer hayali, bir gör Mehmet teki titremiş eli. Korkmadı gözünü yağmur misali, mermi yedi havan yedi Mehmet'im can askerim. Ne ana ne sıla ne yer hayali, bir gör Mehmet teki titremiş eli. Korkmadı gözünü yağmur misali, mermi yedi havan yedi Mehmet'im can askerim.